Zekeriya Tutar Ümitler Türkiye Tekvando Şampiyonası Erzurum'da başladı. Müsabakaların resmi açılış töreni yapıldı. Türkiye Tekvando Federasyonu iki bin yirmi yılından beri Türkiye şampiyonalarını aynı yıl vefat eden Türkiye Tekvando Federasyonu As Başkanı Erzurumlu Zekeriya Tutar'ın adıyla düzenliyor. Bu yılki Ümitler Türkiye Şampiyonası da Zekeriya Tutar'ın memleketi Erzurum'da başladı. Şampiyona Yakutiye üç binlik buz hokeyi salonunda yapılıyor. Zorlu müsabakalarda yetmiş üç ildeki yedi yüz kırk üç kulüpten iki bin iki yüz sporcu yarışıyor. on yedi Eylül'de başlayan Zekeriya Tutar Ümitler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nın resmi açılış töreni yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören Erzurum Bar ekibinin gösterisiyle devam etti. Sporcularla dolu salonda düzenlenen törene Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Tekvando Federasyonu Başkanı Metin Şahin, Erzurum Gençlik ve Spor İl Müdürü Birdal Öztürk, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fevzi Polat, AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da katıldı.
Cumhurbaşkanımızın güzel bir sözü var. Sporla ilgili, sporcularla ilgili. Diyor ki muhterem Cumhurbaşkanımız, spor ne kazanmak hırsı ne kaybetme korkusudur. Tek kelimeyle özgüvendir diyor. Bugün ilimize ilk defa gelen sporcularımız var, hakemlerimiz var, teknik heyet var. Onlar hem inşallah Erzurum'u tanımış olacaklar, hem sporcularımız buradaki müsabakalarda tecrübe edinecekler, hem de özgüvenlerini geliştirmiş olacaklar.
Çok güzel bir salonda, Erzurum'da çok iyi bir salonda müsabaka yapıyoruz. yirmi yıldır gelinen noktada bu salon ve bu salon gibi Türkiye'de çok büyük tesisler var. Türkiye şu anda tesis bakımından Avrupa'dan önünde gide, gittiği yerlerde bazı ülkelerden daha önde. Açık ve net söyleyeyim. Bunun için de özellikle bu tesislerin yapımında spora ve sporcuya her zaman desteğini bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da bir teşekkür edelim.
Kıymetli Federasyon Başkanımızın Erzurum ilimize vermiş olduğu Ümitler Şampiyonası bizleri son derece mutlu etmiştir. Ülkemizi yapmış olduğu atılım, uluslararası arenada kazanmış olduğu madalyalar ve şu görmüş olduğunuz değerli sporcuların ileride uluslararası arenada ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceği kanaatindeyiz. Bunları yetiştiren antrenörlerimize buradan şükranlarımızı arz ediyoruz.
Kardeşlerim, sizlere kazasız belasız bir müsabaka diliyorum. İnşallah müsabakalardan sonra da vakit buldukça sizlerin Erzurum'umuzu gezmesini tavsiye ediyorum.
Konuşmaların ardından Vali Mustafa Çiftçi'ye plaket takdim edildi.
Teşekkür ederim. Sayın Valim, Sayın Valim, Başkanım.
Vali Çiftçi de şampiyonanın ilk gününde dereceye giren tekvandoculara madalyalarını taktı. yirmi bir Eylül'e kadar sürecek müsabakalarda birinci olanlar milli takıma seçilecek. İlk sekize girenlerse milli takım seçmelerine katılmaya hak kazanacak.